Mehmet Ali Güller, Eymür kim adına ortaya çıktı? Birbirlerine ettikleri vatan haini gibi çok ağır sözleri geçtim ama işi miting meydanlarında idam ipi atmaya kadar getiren Erdoğan ve Bahçeli 15 Temmuz'dan sonra bir anda nasıl ittifak kurabildi? Peki 14 Şubat 2015'te yazdığı mektupla Bahçeli'yi aciz, egoist, bencil ilan eden, Bahçeli'nin Batı'nın ajanı olduğuna artık inandığını belirten, Bahçeli'yi miladı dolmuş, yürüyen Buda kılıklı diye niteleyen, yüreğin yiyorsa beni öldürt diye meydan okuyan Çakıcı nasıl oldu da Bahçeli ile barıştı ve o sayede serbest kaldı? O ağır mektuptan 3 yıl sonra 23 Mayıs 2018'de Bahçeli cezaevinden tedavi için hastaneye yatırılan Çakıcı'yı ziyaret etti. Ardından 14 Nisan 2020 tarihli AKP-MHP imzalı infaz düzenlemesiyle Çakıcı 16 Nisan 2020'de serbest kaldı ve MHP Genel Merkezi'nde Bahçeli'yi ziyaret ederek onu efsane lider diye saygıyla selamladı. Oysa 14 Şubat 2015 tarihli mektubunda pek çok hakareti dışında Bahçeli'den parti genel başkanlığını bile bırakmasını istemişti Çakıcı. Çakıcı 1987 yılında Ankara'da Dündar Kılıç'ın iki adamını vurdurdu. Ne tesadüf, cinayet sırasında Mehmet Eymür ve Korkut Eken olayın olduğu otelin karşısındaki işkembecideydi. Aslında bu olaydan birkaç ay önce Çakıcı MİT'le ilişki kurmuş, Mehmet Eymür ve Yavuz Ataç'a bağlanmıştı. 1988 tarihli ünlü MİT raporunu kaleme alırken Eymür'ün en önemli kaynaklarından biri zaten Çakıcı'ydı. Nitekim Eymür, Çakıcı'yı Almanya'da bir operasyonda kullandıklarını ama başarısız olduklarını dile getirmişti. Sonraki yıllarda Eymür'le Çakıcı'nın arası açıldı. Hatta Çakıcı'nın pasaport olayı sebebiyle Eymür'le Ataç yumruk yumruğa kavga etti. İkisi de MİT'te bu nedenle ceza aldı. Özetle Bahçeli-Çakıcı ilişkisi de Çakıcı-Eymür ilişkisi de filmlere konu olabilecek renklilikte. Hele buna MHP camiası içinde çok konuşulan Bahçeli'nin MİT ajanlığı iddiası da eklenirse. 12 Eylül öncesinde MHP'nin en önemli isimlerinden olan Yaşar Okuyan'ın Bahçeli'nin neden 564 sanıklı MHP davası içinde olmadığını sorguladığı bir konuşmasında söyledikleri çok önemliydi. Devlet Bahçeli hep görevlidir, MİT'le ilişkili. Rahmetli Türkeş'in mektubu var bende. Alparslan Türkeş'in el yazısı mektup Devlet Bahçeli MİT ajanı diyedir. MHP'nin ABD'nin sola karşı İslamcılığı ve milliyetçiliği panzehir yapma stratejisinin bir aracı olarak kullanıldığı, bunda CIA ile paralel çalışan MİT'in rolü elbette bir sır değil. Bahçeli'nin 15 Temmuz'dan sonra Erdoğan'a tam destek vermesinde ve ittifak olmasında Hulusi Akar'ın bir rolü var mı acaba? Ya da tersinden sorarsak Hulusi Akar'ın Erdoğan kabinesine girmesinde Bahçeli'nin bir rolü mü var?
Anımsayalım. Bahçeli 26 Ağustos 2018'de gazete ve televizyonların Ankara temsilcileriyle bir araya geldiği kahvaltıda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a Genelkurmay Başkanı olduğunda Kur'an-ı Kerim, Türk bayrağı ve altın kaplama tabanca hediye ettiğini anımsatarak Hulusi Akar Paşa Kur'an'a, bayrağa, silaha sahip çıkmıştır dedi. Aslında Akar Bahçeli'nin hediyesine pek de sahip çıkamamıştı. Zira Hulusi Akar 15 Temmuz'dan sonra şikayetçi sıfatıyla savcılığa verdiği ifadede odasının gayet düzenli bırakıldığını ama Devlet Bahçeli'nin kendisine hediye ettiği tabancanın kayıp olduğunu belirtmişti. O tabanca Bahçeli ile Akar'ın özel ilişkisine işaret ediyordu. Eymür'ün söylediklerinde yeni bir şey olmadığını önceki yazımda belirtmiştim. Ancak Eymür'ün söylediklerinden çok ortaya çıkmış olması önemli. Zira Eymür Gladio'nun has adamıdır. Ne zaman ortaya çıksa Türk siyasetinde önemli bir viraj alınır. Eymür'ün kim ya da kimler adına ortaya çıkarak mesaj verdiği bu bakımdan önemli araştırılmalı ve çözümlenmelidir. Son söz Gladio NATO örgütlenmesidir. NATO üyeliği sürdükçe Gladio varlığını güncelleyerek sürdürür. Mehmet Ali Güller.